Bugün çözümleyeceğimiz horary haritasında danışanımın sorusu karşı tarafın ona hem bir ilgisi olup olmadığı hem de aralarında bir ilişki olup olmayacağı üzerineydi. Aslında danışanım karşı tarafın bana ilgisi var mı şeklinde bir soruyla geldi. Fakat genelde Horary'de aşk sorularında insanlar bir soru sordukları zaman çoğu zaman onun arka planında başka bir şey soruyor oluyorlar. Haliyle ben birazcık daha açmasını istedim sorusunu ve daha sonrasında asıl sorusu ortaya çıktı. Aramızda bir ilişki olur mu? Tabii ki horary haritalarını birinin size ilgisi olup olmadığını bazı şeylerden anlayabiliyoruz ama biri işte sizi ne kadar çok seviyor, bu gibi şeyler haritayla cevaplanabilir şeyler değil. Ancak ilgili olup olamayacağı elbette haritadan yine bakılabilir bir şey. Fakat burada danışanın daha çok merak ettiği şey, bizim aramızda ciddi bir ilişki olur mu bu insanla? Bunun üzerineydi. Haliyle bugün bu sorusunun cevabı bakalım haritada nasıl şekillenmiş, nasıl bir cevap veriyor harita? Bunu inceliyor olacağız. Şimdi harita 4 derece Yay burcuyla açılmış ve yöneticisi Jüpiter'e baktığımızda Jüpiter Yengeç'te ve 8. evde. Şimdi Yengeç'te Jüpiter yücelimde, fakat baktığımız zaman bu Jüpiter herhangi bir sebebi olmadan 8. eve yerleşmiş. Yani bir ilişki sorusunda baktığınız zaman 8. ev çok da böyle ilişki temasıyla alakalı olabilecek bir ev olmadığı için Horary'de şu kural vardır. Bir gezegen herhangi bir sebebi olmadan işte 8. eve yerleşiyorsa bu kişinin o konuyla alakalı zihinsel bir acı içinde, anksiyete içinde, bazen takıntı içinde olabildiğini gösterebiliyor. Çünkü 8. ev, 12. ev bunlar Horary'de genelde psikolojiyi zorlayan evlerdir. Yani kişinin yükselen yöneticisi o eve yerleştiğinde kişi o konuda psikolojik anlamda acı çekebiliyor olabiliyor, zorlanabiliyor oluyor, kendini o konuda izole etmiş bir enerjide olabiliyor. Bunların nasıl yorum olarak yapılabileceği tabii ki haritanın bağlamında değişir. Ama özellikle bu harita kapsamında baktığımızda kişinin bu konuda daha çok böyle bu ilişki meselesinde bir anksiyete yaşadığını görüyorum. Ve burada Jüpiter'in yücelimde olması bize şunu gösteriyor. Şimdi ilişki sorularında böyle sizin ya da karşı tarafın göstergesi yücelimde olarak çıktığında bazen karşıdaki insanı kafada abartan bir yapı görebiliyoruz. Yani o kişiyle alakalı mesela kişi bir takım fantaziler kurabiliyor. Kafasında onu gereğinden fazla yüksek bir yere yerleştirebiliyor. Yani aslında yüceltiyor onu. Ve baktığımızda burada danışan Soru sorduğu kişiyi yücelten bir pozisyonda. Şimdi bir gezegenin yücelimde olması aynı zamanda onun o konuyla alakalı belli bir güç sahibi olduğunu da bize gösteriyor. Yani her ne kadar burada 8. ev gibi ardıl bir eve yerleşmiş olsa da çünkü ardıl evlerde kişi enerjiyi böyle bir köşe ev gibi güçlü çalıştıramıyor. Ama yine de burada gezegen yücelimde olduğu için hala bu konuyla alakalı belli bir miktar gücü olduğunu söyleyebiliriz. Bu yorumu yapabiliriz. Dolayısıyla her ne kadar kişi burada işte zihinsel bir kaygı yaşıyor olsa da bu kişiyle alakalı kafasında onu abartıyor olsa da aslında bu konuyla alakalı hala aksiyon alabilecek bir pozisyon da içerisinde. Şimdi danışan bu durumda, peki karşı taraf nasıl bir durumda diye baktığımızda karşı tarafın yöneticisi burada Merkür oluyor. Şimdi Merkür'e baktığımızda Merkür çok iyi bir pozisyonda değil. Bir kere retro, aynı zamanda Aslan Burcu'nda peregrin ve aynı zamanda bu Merkür Güneş'ten yanmış. Yani 8,5 dereceye kadar hala yanıklık durumu geçerli olduğu için her ne kadar yanıklıktan çıkıyor da olsa, çünkü Güneş Merkür'ü yakmış ve ilerliyor. Fakat baktığımız zaman yine de 8,5 derece içerisinde burada hala Güneş'ten etki alıyor mu? Evet, alıyor. Eski astrologlardan İbn Ezra bir gezegenin başına gelebilecek 3 kötü şeyden birinin hem retroluk olduğunu söyler hem de yanıklık ve baktığımızda karşı tarafın göstergesi bu 3 şeyden ikisini zaten karşılıyor. Aynı zamanda Aslan Burcu'nda peregrin 8. eve yerleşmiş. Hadi bunu 5 derece kuralıyla 9. eve alsak durum daha da kötü aslında. Çünkü cadent, yani düşük bir eve yerleşmiş oluyor. Yani burada şu yorumu yapabiliriz. Karşı taraf bu ilişkiyle alakalı aslında çok fazla sorumluluk alabilecek güçte ve potansiyelde değil. Yani danışanın mesela göstergesi bu konuyla alakalı daha nispeten güçlü bir pozisyonda görünürken karşı tarafın göstergesi hem peregrin, hem yanık hem de retro ve üstüne üstlük bir de cadent bir evde. Yani cadent evde olması da aslında yine gezegenin durumunu dezavantajlı bir pozisyona getiriyor. Şimdi peregrinliği şöyle düşünebilirsiniz. Bir gezegen peregrin olduğu zaman herhangi bir temel asaleti olmuyor. Temel asaleti olmadığı zaman da Böyle hiç bilmediğiniz bir yere gittiğinizi ve hangi yöne gidebileceğinizi bilemediğiniz bir durumda olduğunuzu düşünün. Aslında peregrinlik tam olarak bu demek. Yani bir gezegen peregrin olduğu zaman kişi o konuda bir yönsüzlük içerisinde oluyor. Ne yapacağını bilemiyor. O konuyla alakalı hareket edebilecek ya da sorumluluk alabilecek bir kapasitesi olmuyor. Zaten burada Güneş tarafından bu Merkür yandığı için aynı zamanda gücü de zarar görmüş bir pozisyonda. Çünkü güneşin ışığı altında durduğunuz zamanı düşünün. Ne olur? Yanıyorsunuz mesela, değil mi? Aslında güneşe bir gezegen ne kadar çok yaklaşırsa onun ışığı altında kendi ışığı o kadar çok görünmez hale geliyor. Yani yanıklık olduğu zaman kişi o konuda gücünü ortaya koyamıyor, kendi sesini duyuramıyor, görünemiyor. Yani kişinin hiçbir şekilde avantajına çalışan bir tablo çıkmıyor ortaya. Cadent evlerde her ne kadar 9. ev düşük evler içerisinde en nispeten olumlu olan ev olsa da yine de burada çok aslında kişinin bu konuyla alakalı sorumluluk alabilecek kapasitede olmadığını görüyoruz. Yani aslında karşı taraf ilişki sorumluluğu alabilecek bir pozisyonda değil. Aynı zamanda dikkat ederseniz 5 derece kuralıyla bu Merkür'ü 9. eve alabiliyoruz ve ilişki sorularında böyle 9. ev teması olduğu zaman işte mesela danışanın ya da karşı tarafın göstergesi 9. eve yerleştiğinde şunu gördüğüm oldu. Bazen o kişi farklı bir yerde olabiliyor, farklı bir ülkede özellikle ya da arada bir mesafe farkı olabiliyor. Bazen de kişi o konuda diğer insandan uzaklaşmış olabiliyor. Yani 9. ev genelde mesafeleri anlattığı için burada baktığımızda aslında karşı taraf danışanla zaten bir bağ içerisinde de değil. Çünkü dikkat ederseniz Jüpiter'le Merkür arasında herhangi bir açı bağlantısı yok. Yani bu da aslında zaten bağın kopuk olduğunu bize gösteriyor. Aynı zamanda bu kişi diğer tarafa karşı mesafeli bir enerjide, ilgisiz bir enerjide. Yani dolayısıyla bir ilgi var mı? Hayır, yok. Şimdi Ay'a gelelim. Ay'ın Jüpiter'de herhangi bir temel asaleti yok. Ay'ın Yay burcunda temel bir asaleti yok. Çok özür dilerim. Yay burcunu görünce direkt kafam <laughs> Jüpiter'e gitti. Merkür Retro'da harita yorumlayınca dil sürçmelerim olabiliyor. Kusura bakmayın. Şimdi Ay'a bakıyorum. Köşe bir evde fakat Yay burcunda peregrin.
Her ne kadar peregrin olsa da burada ay köşe bir eve yerleştiği için aslında nispeten güçlü bir pozisyonda diyebiliriz. Yani bir gezegen peregrin durumda olsa da köşe bir eve yerleştiği zaman o konuyla alakalı oradaki peregrinliği ekarte edebilecek belli bir oranda gücü olabiliyor. Fakat bu ayın herhangi bir şekilde Merkür ya da Jüpiter'e yapabileceği bir açı ben bu haritada görmüyorum. Yani ay 15 derecede, Merkür'le Jüpiter'in zaten derecelerini çoktan geçmiş. Dolayısıyla ayın yapacağı bir sonraki açı zaten burada horary de önemli olduğu için ayın bir sonraki yapacağı açıya baktığımızda burada Mars'la bir kareye gideceğini görüyorum. Şimdi bu Mars 28 derece Başak Burcu'nda 10. evde ve kare açılar ilişki sorularında bazen böyle her ne kadar kare açılar çatışmaları, işte engelleri, anlaşmazlıkları anlatsa da aynı zamanda ilişkilerde anlaşmazlıklar olduğu zaman ne oluyor? Aslında o kişiyle ortak bir noktada buluşamıyorsunuz, değil mi? Kare açılar horary sorularında ayrılık olarak da çalışabiliyor. Ve burada Mars bu haritada neyi yönetiyor diye baktığımızda, çünkü burada danışanın ya da karşı tarafın ana göstergesi mi? Hayır, değil. Dolayısıyla hangi evi temsil ettiğine bakıyorum. Danışanın 5. evini, flört evini temsil ediyor. Aynı zamanda 12. evi temsil ediyor. Şimdi size enteresan bir bilgi vereyim. Eski dönemlerde astrologlar bu 9. ev biliyorsunuz ki işte yurt dışı seyahatlerini anlatabildiği kadar uçakla gidilen seyahatleri de anlatabiliyor. Eski dönemlerde astrologlar seyahatleri, yani böyle uzak mesafe seyahatleri 9. evden ziyade daha çok 12. evle hep ele almışlar. Çünkü eski dönemlerde işte şu anki gibi böyle hızlı seyahat edebilme olasılıkları olmadığı için ve aynı zamanda teknoloji de bu kadar gelişmediği için insanların sevdiği biri uzağa gittiğinde ancak böyle birbirlerine mektup yazdığında haber alıyorlarmış. Ama o mektup o dönemlerde hani Allah bilir kaç zamanda ulaşıyor. Dolayısıyla 12. ev hani kişinin haber almakta zorlandığı, izolasyonu anlatan, işte kayıpları anlatan, bilinç dışı alanı temsil ettiği için hani erişilmesi zor olan şeyleri anlatan bir ev. Ve eskiden insanlar sevdiği bir uzağa gittiğinde ondan zor haber aldığı, hani zor bir şekilde eriştikleri için 12. ev üzerinden uzak mesafeleri alırlarmış, uzun yolculukları. Şimdi burada Mars danışanın 5 ve 12. evini yönetiyor. Ayın bir sonraki açısı Mars'la kare. Bu şunu gösteriyor. Şimdi 5. ev kişinin flört evidir. Aynı zamanda ona haz ve keyif veren şeylerdir. 12. ev özellikle ilişki sorularında bu arada kayıplar, hatta bazen ghostinglenmek, karşıdaki insanla böyle iletişimin bir anda kesilmesi. Çünkü demiştim ya hani erişilmesi zor bir alanı anlatıyor. Dolayısıyla karşı tarafın kendini sizden izole etmesi gibi şeyleri anlatabildiği için burada baktığımız zaman Ay Mars'la kare yapacak ve benim danışana yorumum şuydu. Baktığımız zaman bu haritada danışanın karşı tarafla bir ilişki yaşama olasılığı olmadığı gibi aynı zamanda bağı kaybedeceği bir durum da var ve benim ona yorumum şuydu. Bu kişiyle şu anda zaten aranızda bir bağ yok. Çünkü baktığınızda Jüpiter'le Merkür arasında bir açı yok. Zaten bir bağ kopukluğu var ve ilişki sorularında bu görmek isteyeceğimiz bir şey değil. Bir de bunun üzerine Ay bir sonraki açısında Mars'ta kare yapacak. Bu kişiyle bir ilişki olmayacağı gibi aynı zamanda sen bu kişiyle alakalı bir iletişim kaybı yaşayabilirsin. İşte ghostinglenmek olabilir. Bu kişi bir anda kendinden yani kendini senden izole edebilir, kendini senden çekebilir ve hani seni gerecek bir durumla karşı karşıya kalabilirsin demiştim. Nitekim bu haritanın nasıl çözümlendiğini size anlatayım. Danışanım bu haritanın çözümlemesini benden aldıktan birkaç gün sonrasında bana tekrar dönüş yaptı. Karşı tarafın bir anda böyle mesajlarına cevap vermeyi bıraktığını ve çok mutsuz olduğunu söyledi. Aynı zamanda karşı tarafla ilgili hayal kırıklığına uğradığını da paylaştı. Bir de dikkat ederseniz bu sorunun sorulduğu zaman Merkür Retro. Yani Merkür Retro döneminde zaten bu arada yine tanışmışlar bu kişiyle. Aslında çok yeni bir şey. Soruyu sorduğu kişi. Yeni tanıştığı bir insan. Ama Merkür Retro döneminde genelde insanlar birileriyle tanıştıklarında, ki bu yine soru döneminde aynı zamanda Neptün de S pozisyonda ve retroya gidecek. Yani kişinin aslında tanıştığı insanla alakalı bir şeyleri çok da doğru göremeyebileceği ve zihinsel olarak o kişiyle alakalı yanlış yargılara varmaya meyilli olduğu bir dönemde bu soru soruluyor ve tanışılıyor bu kişiyle. Haliyle zaten Jüpiter de yücelimde karşı tarafa abartan bir etki veriyor demiştim.
Ne oldu? Harita aslında öngördüğüm gibi karşı tarafın bir anda böyle 12. ev temasıyla kendini geri çekmesi, izole etmesi. Çünkü bu arada bakın astrolojide Mars erkek figürlerini de anlatır. Yani burada her ne kadar Mars karşı tarafın yükselen yöneticisi olmasa da erkekleri de anlattığı için aslında kişinin bir erkek figürüyle alakalı yaşayabileceği bir problemi de buradan görüyoruz. Haliyle karşı taraf bir anda zaten aslında bir nevi ghostingleyerek o 12. ev temasını çalıştırarak, 5. ev temasını da çalıştırarak danışanı ne yaptı aslında? Bir çatışma içine soktu duygusal olarak. Ve danışanım bu olaydan mutsuz olduğunu aslına baktığınızda bir 5. ev teması da tetiklendi. Çünkü 5. ev hazzı, keyfi anlatır demiştim. Siz 5. ev yöneticisiyle ilgili bir kare açı yaşadığınızda ne olacak? O konuda bir keyifsizlik yaşayacaksınız, tatminsizlik olacak. Dolayısıyla da harita bu şekilde çalışmış oldu. Yani biriyle tanıştığınız zaman şunu söyleyebilirim. O dönem aldığınız gökyüzü transitleri dahi böyle çok fazla o ilişkinin genel dinamiği hakkında size fikir verebilir. Yani biriyle mesela Venüs-Neptün karesi altında tanıştıysanız, Merkür-Neptün karesi altında tanıştıysanız o insanlara biraz dikkatli yaklaşmanızı öneririm. Merkür retroda tanıştıysanız, işte Neptün retroda tanıştıysanız, hani zihinsel olarak gerçekten o konuya mantıklı ve makul bir şekilde bakmanızı engelleyebilecek herhangi bir transit varsa o insanla alakalı biraz dikkatli olmak gerekebiliyor. Dolayısıyla da bazen horary haritaları evet burada inceleme yapıyoruz ama bunun dışında transit haritalarda da hani o insanla ne etki altında tanıştığımız da bize o konuya dair çok güzel fikir verebiliyor. Bu tabii ki horary'den bağımsız olarak benim bir astrolog olarak şahsi görüşüm. Yani horary prensipleri içerisinde işte illa transit haritalara bakarız gibi bir şey yok. Ben sadece bazı danışmanlıklarda hani kişinin bu insanla tanıştığı noktada böyle bir eğer aşk sorusuysa ya da işte ortaklık sorusuysa ve diyelim ki mesela harita olumsuz bir cevap veriyorsa hani bir bakarım yani Neptün'ün sert açıları var mı? İşte bu bir aşk sorusuysa Venüs'ün sert açıları var mı? Neptün ya da Merkür retroda mı? Çünkü bunlar bile aslında bize o konunun kalitesi hakkında o durumun Az buçuk nereye gidebileceğiyle alakalı çok güzel sonuçlar veriyor. Mesela benim hayatımda da böyle astroloji öğrendikten sonra geriye dönüp baktığımda çok büyük bir aldatılma yaşadığım bir ilişki dinamiğinin tanışma tarihinde Merkür-Neptün karesi görmüştüm. Merkür kişinin zihin dünyasıdır. Düşünebilme, iletişim yeteneğidir ve Neptün etkisi olduğu zaman kişi o konuyla ilgili zihinsel anlamda bir şeyleri doğru yorumlayamayabilir, doğru göremeyebilir, yanlış anlaşılmalar olabilir, kandırılmalar, aldatılmalar olabilir iletişimler üzerinden ve gerçekten öyle çalışmıştı mesela. Yani dolayısıyla transit haritalara da yine o an bakmak, ne etki altında tanıştım ben bu insanla, ne tür bir etki altında atıyorum bu sözleşmeye imza attım, bunlara da bakmak yine iyi olabiliyor. Evet, haritamız bu şekildeydi. Horary danışmanlığı almak isterseniz Instagram'dan veya açıklamaya, yorumlara bıraktığım mail adresinden iletişime geçip asistanına görüşüp yer ayırtabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.